İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından Adalet Bakanlığı'na getirilen Akın Gürlek'in, başta C H P Genel Başkanı Özgür Özel olmak üzere çok sayıda C H P milletvekili hakkında açtığı tazminat ve ceza davaları var. Özel'in dokunulmazlığının kaldırılması yönünde hazırlanan fezlekeler T B M M Anayasa ve Adalet Komisyonu'nda bulunuyor. Adalet Bakanlığı koltuğuna oturan Gürlek'in açtığı davalara karşısında yargıçların rahat karar veremeyeceği bir gerçek. Bakanlığının yanı sıra Gürlek, Hakimler ve Savcılar Kurulu yani H S K Başkanlığı görevini de yürüteceğine göre davası kendisine düşen hakimin karar vermekte ne kadar zorlanacağını tahmin edebiliriz.
Adalet Bakanı mesleği gereği yargı teşkilatının sorunlarını yakından biliyor. Yargımız bağımsız ve tarafsızdır demekle yargı bağımsız ve tarafsız olmuyor. Gürlek, H S K'ya başkanlık yaptığı ilk toplantıda önemli mesajlar verdi. Kendisinden önceki bakanlar da benzer mesajlar vermişti. Ancak bir Adalet Bakanı, ana muhalefet partisi genel başkanı, çok sayıda C H P milletvekili, il başkanı, belediye başkanı hakkında hiç bu kadar dava açmamıştı. Özel ve İmamoğlu'yla mahkemelik. Gürlek'in C H P Genel Başkanı Özgür Özel aleyhine açtığı yedi tazminat davası kesinleşti.
İki dava yerel mahkemede devam ediyor. Üç dava istinaf aşamasında, üç davanın ise açılması için avukatlara talimat verildiğini öğrendim. Tabii sadece bunlar değil. Özel'in dokunulmazlığının kaldırılması için T B M M'ye kırk yedi civarında fezleke gönderildi. Adalet Bakanı Akın Gürlek'in başsavcılığı döneminde tutuklu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında açtığı ceza ve tazminat davaları da bulunuyor. İmamoğlu, Akın Gürlek'i tehdit ettiği gerekçesiyle iki ay on beş gün, kamu görevlisine hakaret suçundan da bir yıl beş ay hapis cezası aldı. Dosyalar istinaf aşamasında.
Erdoğan davaları çekmişti. A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın avukatları da Cumhurbaşkanına hakaret edildiği iddiasıyla yüzlerle ifade edilen davalar açmıştı. Cumhurbaşkanının siyasetçiyle, gazeteciyle, vatandaşla bu kadar davalık olması eleştiriliyordu. Erdoğan'ın avukatlarına talimat verip davaları çektirmesi bile bir ferahlık yaratmıştı. Adalet Bakanı Gürlek'in de böyle bir adım atması, şikayetçi olduğu siyasetçilerden çok yargı mensuplarını rahatlatır. Kuşkusuz davaları geri çekmesi de Adalet Bakanı'nın ilk günlerinde olumlu bir adım olarak da yorumlanır.
Gürlek'in bu göreve getirilmesini sanki insanların sabahın erken saatinde evlerinden alınacağı biçiminde de yorumlayanlar var. Bu, Adalet Bakanı yapılmadan da yapılıyordu. Yerlikaya emekliye ayrıldı. İçişleri Bakanlığı'ndan affını isteyen Vali Ali Yerlikaya, dün itibariyle emekliliğini istedi ve Ankara'dan ayrıldı. Aslında bürokrasi Yerlikaya'ya alışmıştı. Üzerindeki ağır yüke rağmen devlet adamlığı özelliğini hiç kaybetmedi.
İnsanlara küfür etmedi. Organize suç örgütü liderleriyle fotoğrafları ortaya çıkarılamadı. Interpol'ün kırmızı bültenle aradığı yabancı uyruklulara vatandaşlık vermedi. Yani gereğini yerine getirdi. Yurt içi ve dışında önemli operasyonları sessiz sedasız yaptı.
Gereğinin yerine getirilmesi özellikle bazı siyasileri rahatsız ediyordu etmesine ama Ali Yerlikaya onlara aldırmadı. Belki aldırmış olsa bakanlık görevi yine sürdürüyor olacaktı. O, onurlu bir biçimde koltuğunu meslektaşı ve hemşehrisi olan Mustafa Çiftçi'ye bıraktı. Yerlikaya Konya'nın Kadın Hanı, Çiftçi ise Konya'nın Çumra ilçesinden. Tertemiz geldi, öyle de gitti. Valilikten İçişleri Bakanlığı'na getirilenler devleti tanır, işleyişi bilir. Yani dışarıdan getirilen bir bakanla karşılaştırılması bile yapılamaz.
Ali Yerlikaya, dün Ankara'dan ayrıldıktan kısa süre sonra bir İçişleri bürokratıyla konuştuğumda şunları söyledi. Ali Bakanımız dün itibariyle emeklilik dilekçesini verdi ve İstanbul'a gitti. Yeni bir hayata başlıyor. Kendisi döneme göre hareket eden bir bakan olmadığının tanığıyız. Emniyeti emniyetçi kadar, jandarmayı jandarma kadar, göç idaresini oradaki üst düzey görevli kadar bilen, ne yapıldığının, ne yapılması gerektiği konusunda ayrıntılara sahip bir kişiydi. Çıkarlıklarda bulunuyordu. Üç saatlik uykuyla idare ettiğinin tanıklarıyız. Geriye bakmaz. Yeni bakanımıza da gönül rahatlığıyla görevi devretti. Becerisine, çalışkanlığına kimse söz edemez.
Tertemiz olarak geldi, tertemiz olarak gitti. Tabii bu her bakan için söylenmez. Yerlikaya'yı aldırmak için yürütülen çabaların da bizler farkındaydık. İcraatına göre değerlendirmeli. İçişleri Bakanlığı'na devleti tanıyan, kaymakamlık, valilik yapmış bir ismin gelmesi bir şans. Daha önce hiçbir Çorum valisi İskilipli Atıf Hoca'yı anma gününe katılmazken, dönemin Çorum valisi Mustafa Çiftçi'nin katılması eleştiriliyor. Atıf Hoca üzerinden Mustafa Çiftçi bugün eleştiriliyor. Ama yeni bakanı bundan sonraki icraatlarıyla değerlendirmek daha doğru olur.
beş yıl Çorum, üç yıl Erzurum Valiliği görevinde bulunan Mustafa Çiftçi hakkında C H P çevrelerinin eleştirisi genelde Atıf Hoca anmasına katılması oldu. Onun dışında Çorum'da, Erzurum'da bir olumsuzluğu gündeme gelmedi. Bir kez oğlunun çakarlı araç kullanması haklı olarak eleştiri konusu oldu. Bunun üzerine Mustafa Çiftçi kamuoyundan özür diledi. Hafız vali olarak da anıldı. Ancak vatandaşa yaklaşımında partizanlık yapmadığı da biliniyor. Madalyalı kan bağışçısı. Hafızlık şampiyonu yeni İçişleri Bakanı'nın farklı bir özelliğine değer verelim. Kendisi Kızılay gönüllüsü olarak anılır. İstendiği zaman Kızılay'a kan verir, vatandaşları kan verme konusunda teşvik eder.
Bu özelliğini değerli meslektaşım Çorum Haber Gazetesi'nin Genel Müdürü Mehmet Yolyapar söyledi. altı Kasım iki bin on sekiz ile dokuz Ağustos iki bin yirmi üç tarihleri arasında Çorum Valiliği görevinde bulunan İçişleri Bakanı Mustafa Çiftçi, bu süre içinde Kızılay'a tam otuz yedi kez kan bağışında bulundu ve altın madalya aldı. altı Şubat iki bin yirmi üç depreminden sonra koordinatör vali olarak görev yaptığı Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinde ise otuz sekizinci kez kan verdi. Bakan Çiftçi, Çorum'dan sonra Erzurum Valiliği döneminde de kan bağışı geleneğini sürdürdü ve iki bin yirmi beş yılı sonunda kan verme sayısını tam kırk beşe çıkardı.
Mustafa Çiftçi, gerek Çorum'da gerekse Erzurum'da yaptığı açıklamalarda sağlığı el veren herkesi kan vermeye çağırmasıyla tanınıyor. İki bakanın da görevleri hayırlı olsun.